Kartlar gelmiş, bunlara bakacağız. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı kanal yani unutmayın. Hemen şey yapalım. Dilenciliğimizi yapalım. Kartlar hakkında yorumlarınızı aşağıya yazabilirsiniz. Bugün yedi kart gelmiş. Kaynağı önceki videoda izlemiştik, incelemiştik. Ona da bakabilirsiniz. Şimdi yeni kartlara hemen bakalım. üç mana üç iki tarikatçı bir kartımız var. Quick Attack. Bu oyunda ben size çevireceğim. Bu oyunda ekipmanı ekipman takılmış bir dost birimin varsa o ya varsa diyor. Yani bu oyunda bir dost birime ekipman verdiyseniz Shadow Fiend oluşturuyormuş elinde. Shadow Fiend mi artık nasıl okunuyorsa. Nerede o? Hiçbir fikrim yok. Shadow Fiend in hand. Shadow Fiend nerede? Ama sonra bakarız. When I summon draw an equipment üç mana landmark Ionia'da çağrıldığında bir land, bir ekipman çekiyor. The first each round on equipment ally is equipped. Dur. First each round on. Ekipman olmayan bir bir dost birimi ilk defa ekipman verdiğinde bir spell mana yeniliyorsun ve artı bir artı sıfır kazandırıyorsun ona. Grant them artı bir artı sıfır. Hmm. Yani hem ekipmanı hem şeye veriyorsa, birime veriyorsa, ekipmana takan birime veriyorsa gayet güzel. Sadece birine veriyorsa eh işte. Oynanabilir. Güzel bir karta benziyor. Şuna sonradan bakacağız. Noxian Defector. dört mana ikiye dört Catalyst. Catalyst artık nasıl okunuyorsa. Quick Attack. Attack, grow my power that strongest equipment ally this round. Hmm. Diyor ki dört mana ikiye dört Quick Attack atakladığında bu en güçlü ekipmanlı birimin atak değerini eşitle beni diyor. Mesela ekipmanlı bir dost biriminiz var, atağı altı. Bu dört manaya altıya dört oluyor ataklayınca. Oynanmaz büyük ihtimal. Neden oynansın? Yani random bir kart. üç mana ekipman sıfıra sıfır. Piltover'dan. Your spells and skills deal one extra damage. Oha. Tamam. Dediğim gibi dediğim oluyor. Ekipmanlar Ekipmanlar kendi arası kendince bir şey oluyor böyle landmark gibi. Çok güzel ve bu oynanabilir. Kesinlikle oynanabilir. Çok eğlenceli bir kart. Şu şey güçlü bir kart mı? üç mana veriyorsun, bir dost birimini şey yapıyorsun. Fişekçiye dönüştürüyorsun. Oynanır mı bilmiyorum ama bir kombosunda bulunur. Bir combo bulunur illa. Çünkü board'da kaldıkça T-Bulk etkisi veriyor sana. Gayet güzel. Çok sevdim. beş mana Fast. Loaded Vessel. Bilgewater'dan iki deal two unit, bir in, üniteye bir düşman iki vur ya da bir birime iki vur. Draw one and round start for each damage. Deal give them dur.
Uuu, çok garip bir kart. Fıçı support'u beş mana bir düşmana iki vuruyor. Sonraki turun başında bu kartla vurduğunuz hasar kadar geçici kart çekiyorsunuz. Mesela iki fıçınız var, bunu attınız dört vurdunuz, sonraki turu dört geçici kart çekiyorsunuz. Twisted'la çok akar bu. Tamam, bu karta bayıldım. Bu kart çok güzel. Bu kart aşırı güzel. Aşırı iyi. altı mana Piltover. Hextech Bilator. Deal bir, bir üniteye beş vur. Onu öldürürsen kökünü kazırsın. Hmm. Şimdi altı mana beş vur kartı bu. Yani zıpkın var oyunda. Zıpkının öz, iki mana düşme özelliğini kaldırıyor. Onun yerine Obliterate veriyor. Ki bence hiçbir şekilde değmez. Oyunda Obliterate'in işe yaradığı çok az durum var. Yani mesela direkt öldüğünde etkisi olan kartlar. Mesela Obliterate ettiğinizde son nefes etkileri şey yapmıyor. Kökünü kazımak demek Obliterate. Son nefes etkileri çalışmıyor. Ve ölmüş havuzuna girmiyor. Mesela atıyorum Rekindler var ya, yedi mana dört dört en güçlü ölmüş şampiyonu canlandırıyor. Onun Obliterate ederseniz, kökünü kazırsanız Rekindler onu canlandıramıyor. Ama hiç oynanacağını sanmıyorum. bir mana Slow, Demacia, Destroy a unit equipment and its O. Bir ünitenin ekipmanını yok et ve o bir takipçiyse sustur. Wow. Okey. Şimdi bu daha iyi, Celestial'daki kartın daha iyisi ama bunu bir kart oluşturmuyor. Büyük ihtimalle oluşturmayacak. Bakın bu ekipmanlar da counter kartlar geliyor, aynı landmarklar gibi dediğim gibi. Çok güzel bir kart ama oynanır mı duruma göre, metanın durumuna göre. Bir ek- ekipmanlar çok dominant olacak gibi gözüküyor ve bir birimin ek- ekipmanını yok etmek gayet güzel gibi geliyor kulağa. Şimdi kartlara hemen hızlıca bir bakalım. Shadow Blade Fanatic. Bu adamın Shadow Fiend. Shadow Fiend. Şuradan bakalım bakalım. Kanka kanka bu ne? Shadow Fiend. Şuradan kart galeri. Belki sonradan gelecek bir kart da olabilir.
Shadow Fiend. Böyle bir kart var mı? Yok, sadece Shadow yazsak. Kayn. Ee, yok, daha gelecek o kart. Yani bu kartın nasıl iyi mi kötü mü olduğunu sonra karar vereceğiz. Mistfall, bu kart güzel olabilir. O Charlton'da direkt size bir kart çekiyor. Bir ekip, bir dost birimi kuşattığınızda, yani ona ekipmanını verdiğinizde hem ona hem ekipmanına artı bir artı sıfır kazandırıyor anladığıma göre. Bu da gayet güzel. Hmm, bu oynanmaz. Bu bayağı random bir şey. Bu çok eğlenceli. Oynanır mı bilmiyorum. Güzel bir kombosu var. Yani güzel. Ekipmanların sadece stat doyalı olmadığını görmek çok güzel. Bu çok güzel kart. T F deseninde oynamayı den- çok isterim bu kartı. Geldiğinde de T F des- T F oynadığım destelerde, Twisted Fate oynadığım destelerde bunu oynayacağım. Deneyeceğim. Gayet güzel. Fıçılarla da güzel bir şey var. Sinerjisi var. Hexcavator, bunun oynanacağını sanmıyorum. Bu kötü bir kart. Ve bu güzel ekipmanların counter'larının geleceği güzel gel, geleceğini bilmek güzel. Ve Demacia için bu kart gayet güzel. Oynanır mı meta'ya göre. Neyse, bugün kartlar bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim diyeyim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanala abone olmayı da unutmayın.